Aklınızdaki kişinin şu anda, tam şu andaki sizinle alakalı düşüncelerinde ne var diye niyet aldım sevgili arkadaşlar. Sizi düşündüğü zaman gerçekten bu insan küçücük bir çocuk gibi böyle mutluluk hissediyor açıkçası. Yani mutlu oluyor sizi düşündüğü zaman tam şu anda ve nedense aranızda kadersel bir bağ olduğunu, bir şey var deriz ya hani, ya aramızda bir şey var sanki onu 40 yıldır tanıyorum ya da çok yakın hissediyorum kendime. Bir kadersel bağdan şüpheleniyor. Bir şey var aramızda, tamamlanması gereken bir kadersel bağ. Belki de adını telaffuz edemediği şey belki de ruh eşi olduğunuzu hissediyor ama bunu anlamlandıramıyor olabilir. Biraz kendi hayatıyla alakalı para konularına düşmüş, mali durumunu düzeltmek gibi ya da birilerinden alacağı falan varsa iş konusunda uzun zamandır önemli bir durgunluk yaşıyor idiyse bu insan, bu anlamda da bayağı bir yol almış, şu anda keyfi yerinde diyebilirim. Dediğim gibi burada bir kurnazlık da gördüm. Bu kurnazlık da şöyle. Hani eğer şu anda bu insanla minik bir dargınlığınız varsa bir bahane ederek, bir şeyi bahane ederek gönlünüzü almak isteyebilir. Ya da bu insan eğer hani platonik bir şey yaşıyorsanız bu şekilde hissettiği için size adım atıp bir flört teklif edebilir, beraberlik teklif edebilir. Yani duygusal bir teklifle, bir adımla size gelebilir. Sizi baş tacı etmiş olarak görünüyor. Dediğim gibi o kadar yakın hissediyor ki kendine. O kadar böyle aranızda bir bağ olduğunu, bir şey var sizde ve onu çekiyor. Yani sizdeki enerji bu insanı gerçekten kendine çekiyor diyebilirim. Tamamen şu anda kurnazlık enerjisinde olmasının sebebi de bir bahaneyle, bir bahane bularak bir şekilde size yaklaşma isteği. Ama bu kurnazlığın içerisinde bir adaletsizlik görmedim. Bu şu demek, yani bu kurnazlık hani sizden faydalanmak şeklinde değil de beraberliği bütünleştirici, ileriye doğru yöneltici şekilde olacak. Yani adaletli bir durum bu. Adaletsiz hani işte gönlünü eğlendirip gidecek şekilde değil. İlişkiyi ciddi anlamda güzel bir şekilde devam ettirecek şekilde adaletli bir düşünce. Sadece minik bir bahane diyebilirim. Kalbinizi çalma peşinde, tamamen sizi kazanma peşinde. Sizi gerçekten baş tacı etmiş. Ona sanki böyle onun hayatına yarayacaksınız siz. Siz ona çok fayda edeceksiniz. Hani bazı insanların enerjileri gerçekten hayatımıza aldığımız arkadaş da olsa enerjileri çok önemlidir. Bize bazıları yarar, bazıları da yaramaz. Ama bu insan sizin enerjinizin her anlamda onu düze çıkaracağını ve fayda edeceğini çok zeki de buluyor sizi. Bu insan iş çevrenizden biri de olabilir arkadaşlar. Sizi çok zeki buluyor.